Merhaba arkadaşlar. Canınız çok sürpriz istiyor ve de odanızda kalabalık. Çikolata mı jelibon mu ne yiyeceğinizi karar veremiyorsunuz. Ya da bir sürü jelibon var ama hangisini yiyeceğinizi karar veremiyorsunuz. Bunun bir çözümü var. Tut. Arkadaşlar ilk sizin yemeniz için ilk önce arkadaşlar jelibonu döküp renklerini ayırmanız gerek. Şöyle arkadaşlar. Zaten arkadaşlar çok da değil. Tam şu üç üç küçük jelibon arkadaşlar pakette. Şöyle ilk arkadaşlar yemeniz için şöyle ilk dizmeniz gerek arkadaşlar. Farklı bir şey, güzel bir şekilde oluşturacaktı. İlk bir gülen yüz yapmalısınız arkadaşlar. Mesela yaptınız muzları. İlk bir gülen yüz yapıp bir adam çizmelisiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şurada arkadaşlar gözler olacak. Şunları ayıralım. Tamam, gözleri yaptınız arkadaşlar. Şimdi saçlara geçeceğiz. Saçlar bayağı bir zor olacak arkadaşlar. Ama benim ben tam yapamıyorum. Ama sizin siz yapabiliyorsanız bozmayın arkadaşlar. Gözleri bence arkadaşlar tek yapalım. Saçlar en zor yerleri arkadaşlar. Yapıyoruz. Tabii ben çok yapamıyorum. Saçları şöyle kalınlaştıralım. Ve de son iki parçamız. Ve de bunu da tamamlayınca arkadaşlar yemeğimiz afiyetli oldu arkadaşlar. Bu böyle bir şey yapınca da arkadaşlar canınız daha çok çekecek. Ve de bunu yemek istemek zaten kim yemez ki bunu? Saçları, gözleri ve <laughs> gülen yüzü. Diğer videolar, diğer videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.